Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı büzüşme. Büzüşme deneyini yapacağız. İlk önce bir balon lazım bize. İlk önce balonumuzu şişiriyoruz. Bu kadar şişirdikten sonra yeter. Evet komşucuğum, sen şunu bir bağlar mısın? Evet arkadaşlar, ihtiyacımız olan malzemeler 2 kap buz, kaynar su, bir balon ve bir şişe. İlk önce balonumuzu şişirdik, buraya koyacağız. Sonra biraz buz alıp bunun içine dökeceğiz. Ve buna da şimdi kaynar suyu dökeceğiz.
Getiriyorum.
Tabii ki bunu yaparken yanınızda bir büyüğün olması gerek. Yeter. Ve şimdi bu şişeyi alıyoruz. Sıcak suyun içine koyuyoruz. Gördünüz mü? Hafif hafif şişiyor. Hafif hafif. Dikkatli bakarsanız görebilirsiniz.
Sıcak. Evet, şişmeye başladı sanki.
Evet, şişmeye başladı. Şimdi bunu sıcak sudan çıkarıp buzlu suya koyalım. Hafif hafif çıtırtılar geliyor. Bu balonumuzun sönme sesi olabilir. Biliyorsunuz balonlar sönerken böyle şıt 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 diye sesler çıkarırlar. Bakın. Balonumuz küçülüyor.
Biraz daha uzun süre bekletmemiz gerekecek yanılmıyorsam.
Evet, şimdi sıcak suda biraz fazla bekletelim. Bu arada da biz size bu deneyi nasıl yaptık tekrar bir baştan anlatayım. İlk önce 2 kase aldık. Birinin içine biraz buz koyduk. Diğer kaseye de kaynar sumuzu koyduk. Bir şişe aldık. Bir balon aldık. Balonu şişirdik ve şişeye böyle geçirdik. Ondan sonra şişeyi alıp bunların içine koyduk. Ve balonumuz şişmeye başladı.
Biraz beklememiz gerekiyor.
Eğer siz de sabırlı olup beklerseniz balonunuz belki bu kadar olabilir.
Arkadaşlar bu arada bu buzlardan bir 3-4 tane yeter. Fazla buz olmasına gerek yok.
Peki bu deneyin mantığı nedir? Yani bu sıcak su bu balonu nasıl şişiriyor?
Mesela bu deneyin adı büzüşme ya. Su böyle sıcak yerlere gelince böyle gördüğümüz gibi şişiyor.
Şimdi
Yani içeriden basınç oluyor ve şişiyor.
evet, doğru söylüyorsun.
Ama soğuk suya koyunca içeriden basınç olmuyor, dışarıdan basıncımız oluyor ve balonumuz ya da topumuz büzüşüyor.
Evet.
Deneyin adı da tam buradan geliyor.
Bu havanın ısınmasıyla alakalı galiba. Isınan hava ne yapıyor?
Evet.
Genişliyor, büyüyor, genleşiyor.
Evet, genleşiyor, büyüyor.
Soğuyan havada büzüşüyor.
Evet. Eğer bir gün beklerseniz bu suda balonunuz şu kadar falan olur.
Şimdi bu sıcak su şişenin içindeki havayı ısıtmış oluyor, değil mi?
Ve balonumuzu da bağladığımız için içine giriyor ve içeriden dışarı basınç yapıyor.
Basınç yapıyor, evet, ve balonu şişiriyor. Biraz büyüdü gibi sanki.
Evet, biraz büyüdü.
Biraz daha bekleyelim. Belli bir yerden sonra daha hızlı büyüyecektir.
Evet.
Hava ısınınca.
Bu şişeyi de eğer soğuk suya koysaydık ve biraz bekleseydik şu olurdu. Kaptan gelen su şişenin içindeki yoğunluğu artırırdı ve balona dışarıdan basınç yapmaya başlardı. Ve balonumuz sönerdi. Yani tamamen havayla alakalı.
Bak bak, balonu görüyor musun? Bak, başını eğmeye başladı.
Evet, bakın.
Bak düşüyor, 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 düştü.
Düşüyor. Düştü arkadaşlar. <coughs> Gördünüz mü? Soğuk dışarıdan basınç yaptı balonumuza ve balonumuz çıktı. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu deneyi kendi evlerinizde yapabilirsiniz. Sadece biraz beklemeniz lazım. Görüşmek üzere.